Abi dolar 18.58 olmuş.
Ha.
Tarihinin en yüksek noktasında şu an. Milli paramız değer kaybetmeye devam ediyor.
Ha.
Yani TL değer kaybediyor. Alım gücümüz düşüyor.
Şimdi bak yeğenim. Bu memlekette 3 tane daha bakanlık peydahlandı. Maşallah. İnşallah Allah izin verirse. İnşallah şu gözlerime bak. Ekonomi düşecek. Sıkıntı yapma. Üzülme. Bu iş gelecek. Yerine gel düşecek. Düşecek kardeş, ekonomi düşecek.
Düşecek düşecek.
Sen gözlerime bak yenge.
Sen gözlerine niye bakıyorsun senin bakan?
Işığı görüyor musun amcadaki göz?
Daha ben bir şey söylemeyeceğim.
Ya abi ironi yapıyor.
Ha, geç canını.
Bu iş karışacak, ben söylemeyeceğim.
Ucunu kaçırdı kaçırdı. O ucunu yakalayamaz.
Soruyu sorayım mı abla sana?
Aha.
Gel sen de konuşalım.
Onlar ucunu kaçırdı, geri dönmez onlar artık. Dönemez.
Böyle diyenler daha çok oy verirler. Bak.
Yok tamam, ikiniz de aynı şeyi söylüyorsanız o da
Bak. Bak bak böyle konuşanlar daha çok oy verirler.
O anlamadı seni ama. Ben seni anladım ama o seni anlamadı abi.
Anladım. O beni anlayamaz. Ben sana diyorum gözlerime bak. Dolar 25 lira olacak yılbaşından sonra. Seçimler olsun, dolar 25 lira. Olmasa gel benim bu yüzüme tükür.
Abi şimdi sana soru soruyorum. Kaç yaşındasın?
Sor. 60 yaşında.
Abi geçmiş çok kötüydü diyorlar. Sen 60 yaşında bir vatandaş. Sen geçmişi görmüşsün, geçirmişsin.
Ben çok fazla bir şey görmedim. Benim emsallarım da bir şey görmediler. Benden aşağı olan zümreler görmüş olabilirler. O zaman da Türkiye Birinci Dünya Savaşı yapmış, bilmem ne yapmış. Millet az.
Şu anda savaş var mı abi Türkiye'de?
Ya bizde savaş yok. Bizde ekonomi savaşı var. Ekonominin savaşı var bizde. Bak benim ellerimi görüyor musun bak.
Çalışıyor musun hala abi?
Ben çalışıyorum.
Hala.
Ne? Yani aha bu eller görmüyor musun? Emekliyim, ne olacak? 3500 lira emekli maaşı alırım. Ne yiyeceğim?
Abla bir dakika.
Hadi bırak Allah'ı be, kullar yapıyor her şeyi.
Sakin olalım. Sakin olalım.
Allah hiçbir şey yapmıyor.
Sakin olalım.
Kullar yapıyor, kullar, kullar.
Ne diyor abla?
Kullar yapıyor. Allah hiçbir şey yapmıyor. Allah sana akıl fikir veriyor. Anladın mı? Sade akıl fikir veriyor. Parayı sen kendin kullanacaksın, kendin harcayacaksın.
Ne oldu abla? Abla ne oldu? Ne oldu?
Böyle temas ede de konuşmayı nerede be Allah, bırak şunları.
Abla soruyu soralım da sana.
Sorma ya bana sorun.
Yok
Biliyor musun? Ucunu kaçırdılar onlar, geri dönemezler. Ucu kaçtı.
Başından beri bildiğim tek çözüm, gözümü açtığım tek çözüm abi, Allah'ın dini en güzel şekilde yaşandıkça, insanlar Allah-u Teala'nın şeriatını yaşadıkça, insanlar hakikatin gerçek anlamda ne olduğunu, masal olmadığını, neyi görmek istiyorsa asli gözlerimizle, basiretimizle görmemiz lazım. Bir kere Allah'ın dinini doğru bilmemiz lazım yaşamamız için. Kur'an-ı Azimüşşan'ı
Siyasete de karıştırmamak lazım.
devam edeyim ben. Mesela seni anlıyorum. Ben devam edeyim. Kur'an-ı Azimüşşan'ı doğru anlamamız lazım, yaşamamız lazım. Yani bizim bütün meselemiz kardeşliğimizi mezhep olarak bölmek istediler. Kardeşliğimizi Kürt, Türk, Roman, Çerkez diye bölmek istediler. Allah-u Teala'yı tanımıyoruz ya.
Bizim en büyük derdimiz bu olmalı. Cebimiz dolu boş.
Bir soru sorayım abi. Türkiye İslami bir ülke, İslam ülkesi mi, laiklik bir ülke mi?
Laik ülkedeyiz. Demokratik laik ülkedeyiz.
Ha. Tamam ne güzel bak dinde Allah'ın o yoluna kurban olmak.
İsviçre'nin, İtalya'nın <laughs> artık
Çok şükür Allah'a bir şükür namazımı, niyazımı kılıyorum.
elhamdülillah hepimiz kılıp kılmamak değil hani.
Elhamdülillah çok. Ama dini bak, dini siyasete karıştırmak bambaşka bir şey.
Mesela Allah'ı tanımak. Ben sana örneğini vereyim mi?
Bak bambaşka bir şey.
Ben sana örneği vereyim mi? Şimdi kardeşim, Allahü Teala'nın kendi şartlarını, farzlarını, vaciplerini, Peygamber Aleyhisselam'ın hayatını, rehber oluşunu eğer bir devletin içine sokmazsak o zaman nasıl bir devlet olur?
Tamam peki ben de sana şöyle bir soru sorayım.
Peygambersiz, Allahsız bir devlet olur. Ama sorunun
Bak.
Sorsana, devletlerin Allah'ı
cevabını
Tamam yok ben tek bir
olmaz.
Hocam.
şey bak
bak şimdi bir dakika.
İnsanların olur.
Hocam.
Kur'an okuyor musun abi?
Devletler insan değil, canlı değil.
Bir dakika ben elhamdülillah ama tam bilmiyoruz yani.
Kur'an okuyor musun? Kur'an okuyor musun? Ha, Kur'an'da ne yazıyor? Haksızlığa karşı dik duracaksın diyor. Haksızlığı kabul etmeyeceksin. E peki kardeşim sen dini siyasete karışıyor. Bak senin için demiyorum, yanlış anlama.
Yo estağfurullah.
Dini siyasete karıştırıyorsan ben Kur'an okuduğum zaman bana diyor ki zalimin yanında durma. Değil mi?
Biz zalimin yanında duruyoruz.
Tamam.
Bizim en büyük derdimiz, sıkıntımız zalimin yanında olmak.
Tamam bak. Bak ben de onu anlatmam. Zalimin yanında durma diyor değil mi? Kur'an'da öyle yazıyor.
Bizim en büyük sıkıntımız o.
Değil mi?
Evet.
Haksızlık karşısında duran dişsiz şeytandır diyor değil mi? E kardeşim o zaman niye dini siyasete karıştırıyorsun?
Elbette. İnnet dine indellahil İslam.
Hocam.
Allah katında tek din İslam dinidir. Şimdi sen çık bakalım laiklikle Allah katına ne olacak hali? Perişan olursun ya.
Hocam. Senin kalbinde inancın varsa
60-70 yıl ömür. Bir saniye. 60-70 yıl ömür.
Bir dakika bir söyleyeyim mi abi?
Özür dilerim. Evet, buyur kardeşim.
Bir dakika abi sözünü kesiyorum. Abicim o kadar diyorsun ki laiklik bu şeriatı da biz hepsini görüyoruz. Ne kadar mesela oraya bu sakalların hepsini ben kendimde görüyorum. Mesela internet olsun şu olsun. Yani bir çocuğa tecavüz olsun hepsi zaten onlardan çıkıyor. Bunlar hepsi şeriatçı değil mi abi?
Evet, evet. Evet, haklısın kardeşim.
Doğru mu?
Bak ben burada sana fakat İslam'ı kişiler üzerinden yargı.
E tamam Allah'ın kitabı tamam diyorsun. Allah'ın kitabı hepimiz biliyoruz. Doğru birçok kişi yapmıyor. He.
Eğer bir kişiden yargılayacaksan peygamberimizin hayatından yargılaman lazım.
hiçbir şeyi bir kişiden yargılama o zaman hocam.
Burada şu an bak AK Parti falan hiç konuşmadık, doğru mu?
Abinin dediği de
Hiç, biz şu
doğru. Dava Parti
Hocam bizim
an Allah için
zaten
konumuz farklı ama
konuşuyoruz. Bizim
hayatımız
bak sen şimdi konuyu
derdimiz bu.
Bizim soru
farklı bir.
Anlatabildim mi?
başka, soru başka.
Benim sorum dolar üzerine, ekonomi üzerine. Teşekkür ederim. Yani bir şeyler anlattın.
Eyvallah. Ya burada hepimiz kardeşiz yani.
Yayınlanır mı yayınlanmaz mı bilmiyorum çünkü çok konu dışı. Ya onlar hakkında dolar üzerine sorumu sorayım.
Evet. Ben konuyu da bilmiyordum, kusura bakmayın ya.
Cevaplayacaksan konuş. Tamam sorun yok.
Hakkınızı helal edin.
Cevaplayacaksan onu sorayım.
Ya sor, bildiğim bir şeyse neden olmasın yani?
Tamam. Hocam dolar 18.58 oldu.
Evet.
Gavurun parası bizim milli yerli paramızı geçti.
Geçti abi. Evet, evet maalesef.
Bizim para düştükçe düşüyor.
Evet, evet, evet abi.
Alım gücümüz buna nazaran düşmeye devam ediyor.
Çok kötü. Evet, evet.
Çünkü
Yani 20 lira 30 lira artan şeyler var bir kere evet, evet.
dışarıdan aldığımız ürün çok fazla olduğundan dolayı.
Evet, evet.
Ne düşünüyorsun? Yani vatandaş geçinebilecek mi?
Zor, zor, zor abi yani. Bugün asgari ücretli ben çalışıyorum kendim. Gerçekten zorlanıyoruz yani. Zorlanıyoruz. Ben şimdi bunu şeye atamam yani.
Şimdi sen böyle diyorsun.
Boşa atamam. O geçiniyoruz gidiyoruz diyemeyiz yani.
Çok güzel.
Evet.
Çok büyük sıkıntılar var ve gerçekten alım gücümüz zor. Yani geçen ay 700-800 lirayla mesela aylık giderimizi yaparken bugün 1100-1200 liraya kadar verdik. Aynı malzemeleri aldık 3 aşağı 5 yukarı. Yani 200-300 lira, 400 lira bunlar nereden baksan bir elektrik su parası yani. Bugün bir çekirdek bir ailenin elektrik suyunu öder yani. Ekstradan para çıkıyor cepten. Yani gerçekten zor. Yani geçim zor, neyse o yani.
Peki ümidin var mı? Ya da yani bu nasıl düzelir? Hükümet düzeltebilir mi ya da?
Hükümet yani dediğim gibi abi ben şunu biliyorum yani biz insanlar olarak abinin dediği gibi yani insanlar olarak bir kardeşiz, hepimiz Müslümanız. Yani inşallah bunları biz Allah'ımızı iyi tanıyarak ancak düzeltebiliriz. Yani doları düzeltebiliriz demiyorum. <laughs> Derdim ya hükümet de aynı şekilde yaşaması lazım.
Hocam hükümetten bahsediyorum ya. Yani nasıl düzelir? Ya oy verecek misin mesela önümüzdeki seçimde?
Yaşayamıyor. Yaşayamıyoruz. Şimdi fetvaya göre ben burada herkes duysun. Az önce bir arkadaş boş atarım dedi falan. O da tehlikeli. Boş atmak daha tehlikelidir. Daha tehlikelidir. Yani bugün herkesin özgürlükle kullanabileceği, verebileceği bir yerler var. Yani hükümet olarak hangisine veya verirsin ve hükümete vermezsin, diğerine verirsin. Hepsi vatan için bir şeyler yapacak. Bir mücadele koyacak. Vatan için yapmayıp başka bir şey yaparsa zaten gene vatan indirir onu. Aynı yıl indirir yani.
Ben senin görüşünü merak ediyorum.
Benim görüşüm İslam'a, dine en yakın olan hangisiyse ben ona vereceğim.
Peki ben de sana İslam'a, dine en yakın bir parti söyle bana.
Var mı öyle biri şu an? Kimdir?
Benim dinimi en yakın.
Hayır, bir parti söyle bana. Diyeyim tamam ben o partiye oy vereyim.
Ben geçen
Siyasette dinle ilgili siyasette eğer dinle ilgili karıştıracaksan hiç konuşma.
Ben onu diyorum.
Siyaset yalan üzerine kurulmuş bir sistemdir.
Ben de onu diyorum. Dini siyasete karıştıran hepsi de var.
Devlet işi çok farklıdır. Bak hepsi yapıyor, hepsi yapıyor.
Hepsi var.
AK Partisi yapıyor, CHP'si yapıyor, MHP'si yapıyor.
Ben de onu sana söylüyorum. Az önce buna da söyledim. Bak hepsi yapıyor.
Bak dini inancını insan kendi yaşar.
Ha bak.
Biz önce insan olmalıyız. Bak biz önce insan olacağız. İslamiyet de önemli değil. Bak ben İslamiyet Müslümanım, Allah'a şükürler olsun, elhamdülillah. Ama şimdi Hristiyan olabilir, Yahudi olabilir, ateist olabilir.
Saygı duyarım.
Hepsini ama bizim derdimiz, mükellefliğimiz, biz bildirmekle mükellefiz.
Peki.
Biz karşımızdaki söylememiz lazım.
Bak çok güzel soru. Abi senin aldığın maaş kaç para? En fazla asgari ücret 7 milyar değil mi?
Yok benim öyle değil.
Tamam.
Beni karıştırma, benim farklı.
Sen iyisin.
15 milyar de. Ya
Ben farklı. Ben bilgisayar mühendisiyim.
tamam 20, abi 20 milyar de.
Hocam peki şimdi ben geneli sormak istiyorum bir saniye. Genel nasıl peki abi? Sen şimdi iyi bir durumdasın.
Genelde şu an ekonomi kötü. Niye kötü?
Vatandaş yani asgari ücret
Neden kötü onu da söyleyeyim. Gene devletle alakalı sistemler var. Devlet baştan AK Parti ne yaptı? Üreticiyi bitirdi. Tarımı bitirdi. Dedi ki işçiye, küçük esnafa dedi ki git fabrikada çalış dedi. Fabrikatör aldı parayı götürdü yurt dışına. Türkiye'de para küçük esnafta döner. Küçük esnaf bak ben buradan mal almazsam küçük esnaftan parayı benim param o para bana gelmez. O para içeriden gitmiyor. Yurt dışına gidiyor paralarımız. Ne oluyor böyle olunca? Bizim kendi paramızın değeri düşüyor. 18 lira 20 lira oldu dolar da 18 19 liraya gidiyor.
18.58 şu an.
19 liraya gidiyor dolar. Daha da çıkacak yani bunun yolu yok yani durduramazlar bunu. Ama bunun için bizim ilk önce üretimi ve tarımı yükseltmemiz lazım. Kendine yetebilen bir ülke her zaman başarılıdır. Bak Avrupa'da, koskoca Avrupa'da bir Danimarka, bir Norveç, bizim var ya bir Bursa kadar yerler tarımda bizim yaptığımızın 10 katı iş yapıyorlar.
Özellikle Hollanda bayağı bu konuda.
Hollanda çok büyük o konuda mesela. Ha, toprağı yok ama tarımı bizden büyük. Bu kendileri de biliyor.
Memnun musun abi hükümetten?
Yani ben şimdi AK Partili değilim. AK Parti'ye oy atmadım ama Tayyip Erdoğan'ı kendisini seviyorum.
Ona mı oy vereceksin?
Yok, atmadım. Ya vermem yani ben oyumu ben kullanmıyorum. Ben 40, 46 yaşındayım.
Boş mu atıyorsun abi?
Yok, boş da oy kullanmıyorum.
Ben sana bir şey sorayım abi. Madem diyorsun ki
Ben 46 senedir 46 yaşındayım. 46 yaşına geldim daha oy atmadım Türkiye'de.
Hiç oy atmadın.
peki
Hiç oy atmadım.
Abi peki bu doğru mu ya?
ben sana şöyle bir
Ya doğrusu değil ama benim görüşümü savunan bir insan olduğuna inanmadığım için kullanmak istemiyorum.
şey sorabilir miyim? Bak. Ha, bir dakika. Peki o zaman sen diyorsun ki Tayyip'i seviyorum değil mi? Tayyip Erdoğan'ı. Seviyorum diyorsun.
Kişiliğini seviyorum.
Tamam, kişiliğini seviyorsun. Onu
Ama oy attım mı dersen bir tane oyum yok.
tamam. Ben de sana bak sorum şu. Madem diyorsun ki ben Tayyip Erdoğan'ı seviyorum.
Ne konuda seviyorsun?
Bak hem ne konuda hem de bak ama tamam da hayır bak
Ya şimdi burada onu açıklasam olmaz. Bu neden sevdiğimi söyle.
Tamam ama ne yapmış ki adamın diyorsun ki şey değil.
ne konuda boş. Madem onu seviyorsun o zaman onun partisinde desteklemek zorunda değil misin?
Değilim.
Neden değil?
Değilim, değil.
Hayır, zorunluluk değil bak şimdi hayır tamam.
Hayır, ben şahsı seviyorum ben ya. Ben kişiyi seviyorum. Ben adamın karakterini seviyorum. Ben partisinin yaptığı işleri sevmiyorum ki.
Ben de sana 1000 lira para alıyor abi.
Trabzonluyum.
Doğru mu?
Hemşerisin, sevmiyorsun ama.
Sevmiyorum.
Neden sevmiyorsun abi?
İçkiye pahalı olur, her yere pahalı.
Ne abi?
Yatı uyanırık zam.
20 bin lira para alıyor.
Her şey zam.
Ben Bursa'da kurbetteyim burada.
Peki bir milletvekili şu an ne kadar alıyor?
Benim toprağım.
Şimdi bak.
10 tane,
5 milyar para alıyor.
500
10 tane koruması var, 10 tane.
Bak sen seviyorum dedin, abim de sevmiyor dedi.
10 tane koruması var.
Ne 10?
belki saygı duyuyorum.
10 tane koruması var.
10 tane mi var?
Türkiye'nin %50'si seviyor, %50'si
Erik birinde.
Anlamadım abi.
sevmiyor.
Erik birinde villası var, 10 tane koruması var.
Kimin?
Bunu Erdoğan'ın.
10 tane.
Saray var saray.
Erik. He.
O bir tanesi, sen bir tanesini.
O tamam, o bizim köyde.
O adam parayı kazanmış, o bitmiş, onların para dolmuş cepler.
Ya abi ben her şeyi biliyorum.
Böyle geziyorlar.
Ben
Peki doymuyor ama abi, doymuyor
He?
20 sene ceza yat.
mu?
Ya para bana verseler ben de doymam. Bana de gelse bugün bal tutan parmağını yalar.
Niye abi insanlıktan bahsediyoruz?
Abi bu mantık doğru mu Allah aşkına?
Hayır bir dakika.
Değil. Bak ama değil.
Bir dakika.
Bak o doğru değil. Bak savunmuyorum.
Ya bal tutan parmağını yalar ne demek
Ama yok
Ama bak Türkiye
Allah aşkına ya, bu duruma gelmek
insanlıktan abi bak bir
Cumhuriyeti
çok üzücü değil mi ya?
dakika bak ben şuna karşıyım. Bak tamam insanlıktan bahsediyorsunuz değil mi?
1923'te kırıldı.
İnsan diyorsunuz ki elhamdülillah biz Müslümanı şey. Müslümanlıkta, insanlıkta, İslam şeyinde.
Haramı yiyen, kul hakkı yiyen kendi yargılanacak.
Kul hakkı. He. Bak he ama hayır tamam da o zaman
Onu sen düşünemezsin, sen yargılayamazsın.
Abi şimdi şöyle bir şey var.
kalkıp da İslamiyet'ten şeyden bahsetmeyin.
Ben bir şey demiyorum, ben söylüyorum.
Yok şimdi
Şimdi
Tebliğ ederim.
hükümeti canım bir saniye.
diyorsun ki ben olsam ben de yalarım. Abi o zaman sen ondan ne farkın kalıyor?
Tamam işte ben de cezasını nerede çekeceğim kardeşim?
Öbüründen ne farkın kalıyor?
Öbür tarafa gittiğimde Allah bize bunun cezasını vermeyecek mi?
Tamam o zaman.
Senin baban belediye başkanı olsa sen burada mı olursun?
Benim baba İstanbul.
Bana yok, Allah rahmet eylesin.
Hayır ben de sana bir ben sana bir şey söyleyeyim.
Bana onu söyle. Öyle adam
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Gerçekleri konuşalım. Yani ya bu işin
Bak gerçekleri ben konuşayım abi.
senin bak bir dakika, senin bir amcan, dayın kim olsa olsun.
Bak bir dakika. Tamam.
Fazla ki bir dakika, bir dakika.
Abi peki bu yurt dışında niye böyle değil ya?
Bir dakika. Belediye başkanı sen burada mı olacaksın?
her yerde aynı ya.
Değil abi.
Nerede olacaksın?
O yapmayın ya.
Ya
Ben de sana bir şey söyleyeyim.
Benim Almanca arkadaşlarım var.
Merkel'in odasını görmedin mi abi Allah aşkına?
Abi ya
Almanya'da da aynı şeyler yaşanıyor.
Lan bak yaşanıyordur ama bu kadar üst seviyede
tamam bak ben de sana
Amerika'sında
değiliz
bir dakika
da var.
ki abi.
abi.
Sen diyorsun ki
Şimdi
Amerika'sında da var.
işte böyle yapıyorsun.
Merkel'in odasını biliyorsun.
Ya tamam bak şimdi
Madem ben diyor, bunlar diyor ki biz
Çin ailesinin
onları kıyasla.
İslam'ız, biz Müslüman ülkeyiz.
odasını.
Şöyle elhamdülillah tamam.
Elhamdülillah Müslümanız.
Madem Müslümanlıktan bahsediyorsun.
Türkiye Müslüman ülke mi?
Değil, laiklik, ben bunu yine söylüyorum.
Ya siz Allah aşkına geçin o işi.
Hocam şunu söyle, ülkelerin dini olmaz, insanın olur.
Müslümanlığı Türk dünyası. Yok o insanın olur, onu anlatmaya çalışıyorum. Biz inan
Türkiye şu an Müslüman, İslam bir ülke mi?
değil.
Ben de sana onu söylüyorum, sen diyorsun ki tamam, hayır siz dediniz ya biz elhamdülillah Müslümanız.
E sen ama neyi tartışıyorsun ki? Onu tartışamışsın. Sen kulsun, sen kendin yaşa İslamiyetini.
Şunu yapmamız diyorsun ki sonra diyorsun bal orta yalan.
Ben şimdi Yahudi olsam burada yaşayamayacağım mı?
Abi bak ben sana ne dedim, sen beni anla.
Benim Yahudi arkadaşlarım var İstanbul'da, esnaflık.
Ben saygı duyuyorum.
He?
Bak saygı diyorum. Ateist olsun, Müslüman olsun, Hristiyan olsun. Hiç fark etmiyor. Ama benim demek istediğim şu, madem İslamiyet'ten bahsediyorlar, madem Müslümanlıktan bahsediyorlar. Müslümanlık kul hakkı yemek demek değil abi.
Tamam da kardeşim bak onu sen yargılayamazsın. O kendi hakkını, o Allah onu yargılayacak.
Tamam hayır ben diyorum ki o zaman kalkıp böyle söylemez.